Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle nerede miyiz? Bak bak, canavarım yatıyor orada. Bugün yine sanayideyiz ve bugün neler yapıyoruz arabamıza? Şu anda yaylarımızı keseceğiz. Bakın yayımız burada. Hazır yayı da sökmüşken şöyle yeni de amortisör alalım dedik. Bunun gibi. dört tane yeni gıcır gıcır tertemiz derin bir amortisör takalım. Amortisörlerini takacağız. Ampullerini değiştireceğiz. Ondan sonra tamponunu değiştireceğiz. Ondan sonra yeni jantlar aldım. Yeni ciciler arabama. Şu an onlar da bakın göstereyim nerede nerede nerede. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bakın göstereyim. Neredeymiş benim yeni ciciş jantlarım? Burada. Canavar gibi burada. Peki bunlar böyle arabanın içinde ne yapıyor diye sorarsanız size hemen söyleyeyim. Onlar şimdi çok güzel bir şekilde boyacıya gidiyor. Jantlarım güzel güzel zımparalanıp güzel güzel yeni gibi boyanıyor. Baksana ya şunun güzelliğine. Uy. Ay sprey alıp keşke şu kampanaları boyasam mıydım şuraları. Şu kampana var ya şurada. Neyse. Arabamız yapılıyor. Gene söktük bir şeyler. Gene söktük yapıyoruz. Dün Pendik sanayideydik. Cam pollarımızı yaptırdık. Orada çok yağmur yağdığı için çekim yapamadık. Ama yine modifiyeye devam. Daha neler neler yapacağız buna bir bilseniz. Arka tamponumuz kırık. Görmüşsünüzdür zaten bir önceki videodan. Oradan şimdi buna yeni arka tampon da takılacak. Ön tarafa ek lip gelecek. Yani lip dediğimiz şu ön tamponun, şöyle gideyim. Şöyle yaklaşık dört beş parmak kalınlığında şu tamponun altına şuraya gelecek. Neyse ustalar geldi, ben kaçıyorum. Şöyle burada. Bu kesilen bir yer. Bu kadar düşürdük arabayı aşağıya. Usta da onun kenarını taşlıyor. Sırada diğer yay var. Çok da fifi yani. Sonra sisleri de değiştireceğiz. Evet, ön yaylarımızı kestik. Ve artık bunlar hurdaya. Şöyle bir düştü. Hepiniz düşün. Ve bu da ikinci yayımız. Bunlar çöp. Ve benim arabam hala bitmedi. Daha arkaları keseceğiz. Şuna bak. Bu benim değil. Benim arabam. Bunları kırmızıya boyayacağım böyle güzel güzel. Bu yaylar da gidecek, kesilecek. Yine şöyle şuradan. Şu neredesin? Şuradan. Şuradan yine diye kesilecek. Ay.
Çok da hafif yani. Selex çıtalarım. Yani şu kapının çıtası şuraya. Hatta bak. Oy. Şuranın direkt şuraya gelecek. Neyse. Artık şu arkaları sökerken görüşürüz. Ve yeni cicilerim burada. Ne parçalar var, ne parçalar.
Biraz daha. Ha, aşağı indir şimdi. Aşağı istiyor.
Onu getir, onu getir. Eldekini getirme. Getir onu. Yok yani bir tane diyorsun. Ha, al şundan. Sok deliğine, şundan kastır oradan.
Evet. Şimdi sıra buradaki amortisörde. Siz de abone olmayı unutmayın. Bakın bunlar takıldı. Bak modifiye yapıyoruz. Şahin'e modifiye. Bak yeni amortisörler. Önde yeni amortisör ve yaylardan üç santim aşağıda kestik. Tabii ki sağ arkamızda takıldı gördüğünüz gibi. Buradaki yaylardan kestirmedim çünkü arkaya yük binince bu sefer yere oturmasından korkuyorum. Sağ ön takıldı. Şöyle. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci gündeyiz ve arabamızı modifiye etmeye, daha doğrusu şu anda modifiye olarak değil, daha çok e, yapılması gereken ön arka aksamlarını yapıyoruz. Dün amortisörlerimizi değiştirdik. Bugün vites körüğümüzü değiştirmeye gidiyoruz. Ondan sonra dün akşam jantlarımızı ben teslim ettim boyacıya. Jantlarımız boyanıyor. Ay inanılmaz böyle yorgun ve uykusuz haldeyim. Zaten göz altlarımdan görünüyordur. Şimdi tekrardan ustaya gidiyoruz. Dünkü yere, her zamanki gibi. Ve orada da şu vites körüğümüz, şöyle göstereyim size. Şöyle gördüğünüz vites körüğümüz çok kötü bir durumda. Şimdi bunun yenisiyle değiştirmeye gidiyoruz. Uf, arabanın içi de çok sıcak, yandım sıcaktan biliyor musunuz? Ah, ben şu montumu çıkarıp geleyim. Evet, artık montumu çıkardım ya, inanılmaz sıcak çünkü arabanın içi çok sıcak. Tavanı görüyorsunuz zaten. Eski arabamda Broadway'de görmüştünüz. Bunu da değiştirmiştim. Şu kapı içleri falan. Yine tabii ki tavanımız ve kapı içlerimiz kaplanacak. Modifiyeye devam edeceğiz. Arabayı önden biraz bastık. Bakın nasıl gözüküyor size. Bir önden spoiler vereyim, göstereyim bir.
Nasıl? Şu ara ara çıtalarımız da tabii ki bagajda duruyor o da. Ay. Kapı açık kalsın, şöyle az hava gelsin. Bu e, yan çıtalarımız da değişecek. Yenileri tabii ki bagajda. Ve şuradaki marş bir yerler. Şunlar da değişecek. Onlar bagajda değil. Daha henüz onları almadım. Sonra internetten sipariş verdim. Arkaya iki tane oval hoparlör. Ve şu benim oturduğum şoför koltuğunun oturma ve sırt süngerini yeni aldım. Daha onlar da kargo ile gelecek. Ay, çok inanılmaz çok uykum var. Size anlatamam ne kadar uykum olduğunu. Ha, ondan sonra bir de şu aynamız. Şu aynam çalışmıyor. Şey ayna diyorum, ışık. Tavan ışığı. Erimiş çünkü içerisi. Onu da yenisini aldım. Ve çok saçma bir şekildeydi. Şöyle göstereyim size. Bakın şu ışık e, yetmiş lira. Işık ayna yetmiş beş lira. Böyle bir garip bir şey vardı. Ben madem almışken dikiz aynasını da beraber alayım dedim. <laughs> Yani beş lira için. Dikiz aynasını da beraber aldım. En azından bu aynayı belki beğenmezsem, yani gelen aynayı beğenmezsem bu aynayı kullanmaya devam ederim. Sonra emniyet kemerlerim gelecek. Daha alacağım yani. Kırmızı almayı düşünüyorum emniyet kemeri veya mavi, ne düşünüyorsunuz? Mavi güzel olur ama araba mavi ya. Mavi bir emniyet kemeri alırım. Sonra başka ne olacak? Düşünüyorum. Tabii ki koltuk kılıflarımız. Onlar var. Başka başka başka. Hmm, arka tamponu bugün değiştireceğim. Öne, ön tamponun altına lip koyacağım ve sis farlarımı değiştireceğim. Ya değiştirecek çok işim var. Hadi sanayiye gidelim. Bay bay. Herkese merhabalar. Bakın yanımda kim var ve neredeyiz? Böyle bir dut ağacının altında oturuyoruz. Aşkım niye buradayız biz?
Bilmem, sana sormak lazım. Evden beni alışveriş diye çıkardın. Sanayiye getirdin iki dakikalık bir sözde. iki dakikaydı. Oldu, kaç saatten beri bekliyoruz?
Yaklaşık iki buçuk saat falan oldu. Peki neredeyiz diye sorarsanız. Bu arada Gebze Sanayi'ye geçtik. Şekerpınar'dan vazgeçip şöyle göstereyim. Frenci Ömer'deyiz. Benim yavruyu da gördünüz orada. Maviş maviş bak. Bir daha göstereyim. Bak orada kaputu açık. Şu. Şu var ya. Ah, dedik ya şu frenlerine bir baktırayım dedim. İyi ki baktırmışım. Yani gerçekten iyi ki frenlerine baktırmışım.
Allah'a emanet gidiyormuşuz be.
Vallahi Allah'a emanet gidiyormuşuz. Yani arka şeylere, e, kampanalara yağ gitmiyor. Yağ boruları değişti. Şimdi limitör diye bir parça varmış. Onu değiştiriyorlar. Bu arada çok fazla araba geçiyor. Kusura bakmayın. Of, burada da guncuk bir tabure bulduk. Orada oturuyoruz. Artık yoruldum. Bak önümden arabalar da gitti. Bak bak bak.
Görüyorsunuz mu? Canavar yatıyor orada. Ah düşüyordum. Biz hala bekliyoruz. Dedim size de bir söyleyeyim. Bu arada biz beklerken siz de abone olmayı unutmayın, tamam mı? Tamam. Ne yapmayı unutmayacaklarmış aşkım? Abone olmayı. Görüşürüz. Biz gene bekliyoruz. Buradan çıkınca daha elektrik çekeceğiz. Saat yeterse. Tabii. Bir de öyle bir şeyimiz var.
Saat yeter. Kapat kapat.
Ay. Yoruldum. Görüşürüz.